Selamünaleyküm abiler, kardeşler. Birol Karalı yeni bir kadroyla karşınızda. Bakın burada bismillah sayalım. Bunlar takımlar. Şarabi ve Kuveyt miskisi iki. Portakal genç. Uçurtmalık üç. Mavi dört. Mavi beş. Mavi altı. Çakmaklı yedi. Mavi sekiz. Kula dokuz. Beyaz on. Miski on bir. Çakmaklı on iki. Dumanlı on üç tane kuş var. on üç tane kuş var. Bunların içinde sıkıntısı olan sadece şu yavru. Kanatları güçlenmemiş. Bu Gebze'de ben arkadaşlar Darıca Kocaeli'nde oturuyorum. Darıca'dan uzak bir noktaya giderse kutunun içine bu yavruyu atmam. Tamam mı? O yüzden on iki sayalım. Eğer yakın bir yere İstanbul, buradan İstanbul'a veya Kocaeli'ne gönderirsem ben Gebze ile e, İstanbul'la Kocaeli'nin tam ortasında oturuyorum. O zaman kutuya yakın yolsa bu yavruyu da atarım. Çünkü eğer yer yakın değilse bu yavru ezilir uzun yolda. Bakın çok güzel içlerinde kuşlar var. on üç tane kuş. on üç tane kuş. Ee, ibikli beyazımız var. Ee, bence bu kadronun güzeli bu kula. Bu ballımız, bu kulamız çok güzel bir kuş gerçekten. O erkekte o miskiyi eş yapabilirsiniz mesela. Ee, portakalımızı dediğim gibi uçurtmalık. Mavi yavrumuz var dedik. Yani işlerinde gençler de var, kartlar da var. Karışık bir kadro. on üç tane. Bunların hepsi sadece yedi yüz lira. Vallahi para değil, billahi para değil. Yani elli ile çarpsan kaç lira yapıyor? altı yüz elli lira yapıyor. Bir paket sigara parasına geliyor arkadaşlar. İnanın. Yem parası bile değil artık yani. Dibe çakıldık, battık, öldük, bittik yani. Öyle söyleyeyim. Bak, battık, öldük, bittik. Bakın bu mavimiz de güzel, sarı göz. Onun bir gözünün üstünde et beni çıkmış. Öyle uğur falan değil. Ee, güzel, sağlıklı kuşlar abiler, arkadaşlar. Ya işlerinde oynayanlar da vardır yani. on üç tane kuş var. Otobüsün gittiği her ile, ilçeye gönderim yaparım. Uzak yere gönderirsem dediğim gibi o yavruyu atmam. Ezilir çünkü o yavru. Şarabi ile Kuveyt miskisi hazır takım. Bakın orada kuduruyor. Köpek gibi kuduruyor. Eşini çağırıyor. Dumanlı da dişiye benzer. İçlerinde dişiler de var. Erkekler de var. Güzel karışık bir kadro. Bu mavimiz de güzel. Bakın tipine bakın. Vallahi çok güzelmiş ya. Aman güzel. Yavaş yürü. Güzel güzel. İçlerinde böyle sert. Geç bu tarafa. Geçmiş oraya hemen yuva yapacağım diye uğraşıyor. Geç.
Bunlara ben şimdi bir de banyo veririm buradan. Alın. Otobüsün gittiği her ile ilçeye gönderim yaparım. Burada sizi bekliyorlar. Lütfen videoları beğenelim. Abone olalım. Nokta dahi olsa yorum kısmına yorum yapalım. Kuş arayan arkadaşlarınıza bu videonun linkini göndermeyi unutmayın.